Düşün Selim kardeşim, birini çok seviyorsun, ona gönül vermişsin, onunla hayatını birleştirmek istiyorsun, onunla mutlu olmak istiyorsun, onunla birlikte olmak istiyorsun. O sevdiğin kişinin seni aldatması ne kadar ağır, ne kadar onuruna, gururuna dokunan, kendini berbat hissettiren bir şeydir. Bilsen ki seni aldattı veya bilsen ki seni aldatacak. Çevrendeki arkadaşların sana ne der? Kanka kendini ondan uzak tut. Ahmak mısın, aklını kullan. O seni aldatır. Onun en meşhur özelliğidir aldatmak. Aldatmadığı kimse kalmamış. Veya böyle mesajlar geliyor ya, Türkiye'de diyelim Malatya'da bir erkek kız profiliyle adama yazıyor. Adamı kendine aşık ediyor, gönül eğlendiriyor. Evlenecek mi? Evlenemez, mümkün değil, zaten erkek. Ama ne yapıyor? Adamın bütün parasını alıyor, bütün sermayesini alıyor. Benim böyle bir tanıdığımın akrabası vardı. Ne yaptılar, ne ettiler? İkna edemediler. Gerçek değil diyorlar, öyle birisi yok diyorlar, o bir erkek diyorlar, ikna edemiyorlar. Öyle düşün, aklını yitirmiş muamelesi yapıyorlar ona. İnanır mısın, bizim şu dünyada yaşadığımız hal aslında o aldanan veya ahmak gibi görülen adamın halinden çok daha beter. Neden biliyor musun? Çünkü bize de defalarca yüz yirmi dört bin peygamber geldi söyledi. Peşinden iki yüz yirmi dört milyondan fazla evliya geldi söyledi. Nice salih alimler geldi söyledi. Aldanmayın dünyaya, dünya sizi aldatmasın dedi. Dünya herkesle gönül eğlendirir ama kimseye yar olmaz. Herkesle nişanlanır ama kimseyle evlenmez dedi. Kanıt da sundu bize defalarca hem de. Toprağın altındaki milyarlarca insanı kanıt olarak gösterdi. Yaşadığımız şeyleri bize kanıt olarak gösterdi. Bakın dünya sizinle gönül eğlendiriyor. Sizi de böyle gömecek, kullanıp atacak, çiğneyip tükürecek. Aldanmayın şu dünyaya dedi ama yine de aldanıyoruz. Yine de dünya tatlı geliyor. Yine de dünya cazip geliyor. Dünyanın nimetlerini ahiretin nimetlerine tercih ettiren hataları kolaylıkla işliyoruz ve hiç pişmanlık duymuyoruz. Pişmanlık duymamak imanın sıkıntısından haber verir. Ya noksanlığından ya zayıflığından haber verir. İnsan Rabbine yaklaştıran ilim meclislerine koşmadıkça, Allah kelamı dinlemedikçe, imanını kuvvetlendirmedikçe en beter aldanışların içine düşecektir. Ve bu hikayenin, bu aşk hikayesinin sonu hüsranla bitecek, mutlu son olmayacak maalesef.